P U B G Mobile videosuyla selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Beta'da WoW'da, yani Beta WoW'da bunun gibi Beta WoW'da olan iki iki vs pompalı bugün iki ma iki maç yapacağım. bir ve iki maçla bugün video çekeceğiz arkadaşlar böyle. Hani basit olduğu için arkadaşlar, yani şey, yani ben pompalıda o kadar iyi oynuyorum ki arkadaşlar, ama zorlu rakipler çıkıyor. Mesela dün ben bir tane çocukla rakip olmuşum arkadaşlar. Çok bayağı güçlüydü ama belki hile de olabilir çünkü adama vurmaya çalışıyordu. Adam tekti kafamıza. Adam bak bacağıma vursa bile tekte beni hemen öldürebiliyor ya. Bak yere atmıyorum bile ha. Bayılmıyorum ben. Halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz. Benim adam yok mu? Aa, bir dakika. Arkadaşlar benimki böyle kaldı. Ben iki dakika gelip... Evet arkadaşlar, tekrar maça girdik. Demin arkadaşlar galiba bir bug oluştu orada. O bug'tan kurtulamadık. Şimdi oyunu arkadaşlar oyunun çıkıp tekrar girdim. Bugün aynı şey şimdi demin oyunu zaten arkadaşlar bug olabiliyor oyun. Böyle bugsız bir yer yapılmıyor. Bak mesela üç yüz altmış M P ile oynasam uçak atladım da. Onu kadar kasıyor. Kasma. Hele şükür normal düştü. Evet arkadaşlar başladık. Şundan bomba yapıştırırım bakın şuraya. Yapıştır. Tamam hemen atladım birine. Anın oy. Tamam bu da gitti. İkili isimler gitti. Aa pardon, ikili isimler. Ben onu öldürmedim lan. Ay güzel vuruştu kanki. Güzel. Beni öldürün. Lan beni öldürün. Ulan seni tuttum seni. Ha beni öldür, beni öldür, beni öldür, beni öldür, beni öldür, beni öldür. Arkadaşlar ben bu adamı gidip öldüreceğim. Lan gitsene, gitsene. Şöyle gidelim hemen. Öldür, öldür. Öl, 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 öl. Abi öldük, öldük, çok güzel. Ben başlayacağım aga. Bombayı şöyle yapıştırırız. Oy! Abi çok güzel bir vuruş ya. Kanki o yerde yatarken bu, bu o çocuk oynamıyor değil. Beleş alabilirsiniz herhalde. Şunu bombayla yatırdım. Yer nerede?
Ay. Şunu bir yatıralım. Ay öleceğim öleceğim öleceğim. Ay. Ben dört kilim var. Çok güzel, beni öldürün, beni öldürün. Ya bak beni öldürün oğlum ya. Ha, öldüm öldüm, çok güzel çok güzel. Geliyorum abi. Bu maçı bırakmayacağım oğlum. Bomba nereden buldun? Bombayı şöyle bir sıkılıyorum bakalım. Şimdi patladı, çok güzel. Allah. Adam düşmedi. Öldü. Diğeri nerede? Çok iyi. Hani beleş ki. Aha beleş var. Tamam çok güzel yatırdık. La dur lan. Hoca alacak oğlum ya. Vurma benim kilimi. Alın ya. Ha, daha çok güzel. Ula hapsi tuttum seni seni gidi seni. Hapsi tuttum. Ha, onu al, alacağım abi. Sakin. Tamam çok güzel, bunu yatırdık. Bomba attı ya. Ben niye bombayı görmedim ya? Hadi öldür beni. Nasıl gitti lan o? Ay. Abi güzel vuruş yapıyor. Ama benim kalkanım iyi. Ay. Güzel vuruştu kanki. Şu an on kilim var arkadaşlar. dört kalan ha. Bir dakika. Öldüm zaten şu an. Bir dakika. Mamat mamat mamat. Böyle kafaya direkt vurdum bakalım. Gel lan, neredesin? Ay P S yedi. Yeni değil, geri geldik baba. Ver sana onu. Seni taşıyayım. Ula hamsiyi tuttum seni seni gidi seni.
Ay! <laughs> Çocuk dedi ki gel buraya gel dedi.
Koydumun botları.
Oğlum çocuk mal mı konuşuyor anlatımı? Ay. Abi güzel aldım orada. Çocuk burada iyi oynuyor. Şöyle bir yerden çö çözersek aga. Ay. Böyle dedik, biri var biri var. Adam. Ay! Ben oynamasını değil de çocuk daha iyi oynamasını isteyeyim. Bir beleş kili alalım adamlar savaşırken. Abi beleşçiyim ya. Let's go. Ya ya ya. Oy! Ne oldu lan? Ay! Mermim yoktu aga, vuramam. On beş kill çok rahat. Yemedi. Geldi geldi geldi. Hop. Yes! Kazandık. Ama çok tek oynadı. Arkadaşlar e, kaç killim var? on altı kill dört asist yapmışım. Evet arkadaşlar, hemen hadi bakalım ikinci maçımıza geçiyoruz. Let's go. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçtik. Adam var, adam var, adam var. Adam var. Patlayacaksın ki. Aga patladı, o ölmedi biliyor musun? Ölmedi. Oğlum bak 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 ya. Ay bak var, bak var, rahat bak vur. Aga biz halledemeyiz bunları ya. Bunlar çok zor. Ay. Ay, diğeri nerede? Orada.
Ay! Oğlum adam çok iyi oynuyor lan. Abi! Bu ne oğlum? Adamlar çok iyi oynuyor. Ulan hamsi tuttum seni, seni gidi seni seni. Tuttum seni, seni gidi seni. Beni öldürün beni. Ben kendi kendime isteklerimi ediyorum. Ha, evet, çok güzel, çok güzel. Aga bunlar çok zorlayacak bizi ya. Ay! Ronaldo Messi geliyor. Ay! Ama vurdu mu hocam? Değmedi mi acaba? Kan şey geldi ama değil. Ay! Bu çocuk bayağı iyi oldu abi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ay bayağı iyi kanki. Aa! Nasıl öldü lan öyle? Ay. Aga bayağı iyi öldürdük lan. Yatırdım yatırdım yatırdım. Ölecek aga o. Tamam yatırdım ben onu. Ay biri bu çocuğu yine yatırdım. Ay! Ha, yatırmış tamam çok. Çok çok iyi lan. Arkadaşlar şu an. Ay! Tamam çok güzel. Lazım önce. Ölmedi şu an.
Atlıyoruz arkadaşlar şu an. Evet, tamam. Tava yersin. Ay tava atacaktım ya. Tava yersin dedim de adamdan tava yapamadım. Tamam öldürdü, çok güzel. Tamam yatırdım. Çok güzel. Ben bunu halletmemiz lazım. Ya hayır. Aga öldük ya. Yenildik arkadaşlar bu maçta da, adamlar güçlüydü oğlum ya. Kaç kilim var? Oy. Benim beş, çocuğun oyu da. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beta sürümünde arkadaşlar WoW oynadık arkadaşlar. iki iki pompalı V S'si. Arkadaşlar ve beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.